Gece yarısı ellerinde meşalelerle kapınızı çalan köylüler sizi cadılıkla suçluyor. Kanıt komşunuzun gördüğü bir rüya ya da kaynatılan garip bir ot kokusu. Peki insanlık kendi elleriyle yarattığı bu toplu histeri kabusuna nasıl sürüklendi? İnsanlık tarihinin çok eski dönemlerden beri doğaüstü güçlere inançları vardı. Avcı toplayıcı toplumlarda şamanlar iyileştirici olarak görülürken rakip kabilelerin şamanları kötü büyücü olarak sayılırdı. Yani iyi büyü şifacılık, kötü büyü cadılık gibi algılanırdı. Antik Yunan döneminde Hekate kültü gece, büyü ve ölüler ile ilişkilendirilen bir kadın figürüydü. Roma'da ise Maleficus yani kötü büyücü kelimesi cadı kavramının temellerini attı. Orta Çağ Avrupa'sı kıtlık, salgın hastalıklar ve savaşlarla sarılan bir dönemden geçerken bilimin açıklayamadığı her şey şeytanın işi olarak görülüyordu. Şeytanın dünyadaki işbirlikçilerinin ise cadılar olduğuna inanılıyordu. Bu inanç kiliselerin güç kazanmasıyla daha da büyüdü. Papalar halkın korkularını yönlendirmek için cadılık kavramını siyasi bir araç olarak kullandı. Artık sadece Tanrı'ya değil, kiliseye de karşı gelen herkes şeytanın uşağı olarak damgalanıyordu. on beşinci yüzyılda Papa Innocentius'un yayımladığı fermanla cadı avları kilise tarafından resmiyet kazandı. bin dört yüz seksen altı yılında Papa tarafından dinden dönenler için soruşturma açmakla görevlendirilen rahip Heinrich Kramer, tarihin en ünlü cadı avı kitabını yazdı. Cadıların Çekici. Bu kitapta kadınlar doğaları gereği şeytana daha yatkındır ve bir kadının sıra dışı bir bilgisi varsa bu Tanrı'dan değil şeytandandır gibi cümleler yer alıyordu. Kitap özellikle kadınları hedef gösterdi ve sonraki iki yüz yıl boyunca kiliselerin el kitabı oldu. Hatta kitapta bir kadının yalnız yaşaması, hayvanlarla konuştuğunu iddia etmesi, garip bitkiler kaynatması ve doğumu kolaylaştıracak sırları bilmesi bile cadılığın kanıtı sayılıyordu. Bu satırlar on binlerce kadının ölüm fermanı haline geldi ve sonraki yıllarda Avrupa'da en çok satan ölüm rehberi olarak adlandırıldı. on altıncı ve on yedinci yüzyıllar Avrupa'nın en kanlı cadı avı dönemiydi. Özellikle Almanya, Fransa ve İskoçya'da ağır kıyımlar yaşandı. Almanya'nın Trier kentinde sadece on iki yıl içinde yaklaşık bin kişi şeytanla işbirliği yaptığı gerekçesiyle kazıklarda yakıldı. Suçlamalar o kadar kolaydı ki komşunuzun size kızması bile mahkeme önüne çıkmanız için yeterli bir sebepti. İtiraf etmeyenler işkenceye uğruyor, itiraf edenlerse zaten ölümle yargılanıyordu. İskoç Kralı altıncı James bir deniz yolculuğu sırasında gemisini vuran fırtınayı cadıların işi sayarken şeytanın hizmetkarları bulunacak ve yok edilecek diye emir verdi. Yüzlerce kadın sadece fırtınayı çağırdıkları iddiasıyla idam edildi. Trier'deki mahkemelerde çocuklar bile sorguya çekiliyordu. Bazı kayıtlarda on iki yaşındaki çocukların cadı olduğu iddiasıyla yakıldığı bilgileri yer almaktaydı. Würzburg'da ise bin altı yüz yirmi altı ve bin altı yüz otuz bir yılları arasında dokuz yüze yakın insan öldürüldü. Aralarında piskoposlar, rahipler, öğrenciler ve henüz konuşmayı bile tam bilmeyen küçük çocuklar vardı. Bamberg kentinde kurulan ve sanıkların işkence gördüğü ünlü Cadı Kulesi bugün turistlerin ziyaretine açık bir şekilde aynı yerde muhafaza ediliyor.
Cadı davalarında işkence sorgulamanın ayrılmaz bir parçasıydı. Bunların en korkuncu ise su testleriydi. Sanığın elleri ve ayakları sıkıca bağlanıp kalabalığın önünde bir gölün ya da nehrin kenarına getirilirdi. İnanç şuydu: su Tanrı'nın saf yargısıdır. Eğer cadıysan kutsal su seni reddeder ve suyun üstünde kalırsın. Batarsan masumsun. Yani boğulanlar masum bir şekilde ölüyordu. Suyun üstünde kalanlarsa yakılmak üzere kazıklara götürülüyordu. Bazı kadınların vücudunda şeytana ait olduğuna inanılan şeytan mühürleri aranıyordu. Bu lekeler iğnelerle delinip acı hissetmezse cadı olduğunun kanıtı sayılıyordu. Acı hissederse bu noktada mühür yok, başka bir noktada mutlaka vardır denerek işkenceye devam ediliyordu. bin altı yüz doksan ikide Amerika'nın küçük bir kasabası olan Salem, tarihin en meşhur cadı davalarına sahne oldu. Sadece bir yıl içinde iki yüzden fazla kişi suçlandı. on dokuz kişi asıldı, bir kişi işkenceyle öldü. beş kişi ise hapiste hayatını kaybetti. Salem'de işin korkunç kısmı davaların çocuklarla başlamasıydı. Kasabada dokuz on yaşlarındaki küçük kızlar histeri nöbetleri geçiriyor, çığlıklar atıyor ve şeytanı gördüm diyerek yetişkinleri suçluyorlardı. Kasabanın atmosferi öylesine gerilmişti ki insanlar gece sokağa çıkmaya bile korkuyordu. Bazı tarihçilere göre Salem'deki şeytanı gördüğüm iddialarının ardında ergot mantarı zehirlenmeleri vardı. Nemli tahıllarda oluşan bu mantar halüsinasyonlara neden oluyordu. Yani insanlar halüsinasyon görüp şeytanla buluştum diyorlardı. on sekizinci yüzyıla gelindiğinde aydınlanma çağı ile birlikte bilim yükselişe geçti. Artık yıldırımların Tanrı'nın gazabı değil elektriksel deşarjlar olduğu, salgın hastalıkların şeytandan değil mikroplar yüzünden yayıldığı keşfedildi. Modern hukuk sistemi kanıt kavramını önemsemeye başladı. Tabii bu gerçekler anlaşılana kadar binlerce insan hayatını kaybetmişti. bin yedi yüz seksen ikide İsviçre'de Anna Göldi adlı bir kadın Avrupa'nın son cadısı olarak idam edildi. Bu resmi olarak onaylanan son cadı infazıydı. iki bin yedi yılında İsviçre parlamentosu tarafından mahkemenin adli bir hata olduğuna karar verildi ve Anna ölümünden iki yüz yirmi altı yıl sonra aklandı. Cadı avları aslında bir psikolojik deneydi. Topluma korku sal, hedef göster. İnsanlar hayatta kalmak için kendi komşularını, arkadaşlarını, hatta ailelerini ihbar etmeye başladılar. Kiliseler korkuyu kontrol aracı olarak kullandı. Devletler farklı inançları susturmak için bu çılgınlıktan faydalandılar. Cadı avları tarihsel olarak bitmiş olsa da kavramsal olarak hala yaşıyor. Günümüzde cadı avı ifadesi medya ve siyasette toplu histeri, suçlu ilan etme ve linç kültürü anlamında kullanılmaya devam ediyor. Evet, bugün kimse meydanlarda yakılmıyor ama cadı avı şekil değiştirerek farklı yöntemlerle hala varlığını sürdürüyor. Ben Cemusalan. Sonraki bölümde yeni hikayeyle görüşmek üzere.